Merhaba arkadaşlar. Efsane bir videoyla hepiniz karşınızdayım. Karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar. Polis merkezinde güçlü bir yer var mı? Marketim var. En sonunda çünkü hiçbir bak öbürlerinde tuvalet var ya.
Ömer, kurban bana yardım mı?
Bak.
Bak orada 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 orada. Aa!
Ah.
Vay.
Al.
Kim attım var?
Bak öbürlerinde tuvalet, tuvalet.
Sen ve Hidettin, Hidettin Aybadı.
Bu açık farklı sanki ya. Dusis bakman.
Pi.
Ne?
Hadi şunu gönderelim. Bakalım şu karton ket neredeymiş? Bu benim hiç düşündüğüm gibi olmadı. Benim, benim bir planım daha var. Onun ne istediğini anlamamız gerekiyor. Bunun için de iki bardağa ve de ipe ihtiyacım var.
Ah.
Yürü Mehmet. Şimdi karton keti bulmamız lazım.
Açık da onu.
Nasıl bulacağız bilmiyorum ama bulduğumuz zaman onu dinleyeceğim.
Hmm.
Hem de bu ilkel telefonla.
Elimi yüzümü yıkayayım.
Al, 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 al.
Oh şöyle.
Şimdi bana konuş. Bak şimdi gibi ben.
Ondan sonra da maya da şöyle süreyim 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 süreyim.
Duyuyor musun? Duyuyorum çünkü çok yakınımdasın. Gel gel gel. Nasıl olacak? İçeriden ses geliyor sanki. Ses duydum. İçeriden mi geliyor? Bilmiyorum, bakacağım. Sessiz olur musun? Tamam, bakıyorum.
Dağıtıla gideyim.
Plana başlıyoruz. Hazır mısın? Hazırım. Tamam, bardağı içeri koyacağım. Sessiz ol. Tamam.
Bu.
Koydum, koydum. Gel. Gel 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 gel. Tamam, şimdi dinlemen lazım. Dinle hadi. Al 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 dinle.
Bıçak var burada, dövmek var burada.
Ben hiçbir şey anlamıyorum ki bundan.
Tutmaya dövmek, tutmaya boya.
Anlamazsın tabii. Çünkü Cat Translate'den çevireceğiz. Biz insanız, nasıl anlayalım ki? Evet, Translate'den çevireceğim. Hayır hayır, dinle. Nasıl dinlesin? Tamam, şimdi dinle.
Allah.
Beni aradın geldim. Uygulamayı söylüyor. Uygulamayı söylüyor. Sen beni aradın. Evet. Uygulamada aradığım için geldi işte, anladığınız gibi. Ne yapacağız biliyor musun? Bu uygulamayı sileceğim komple. Anladın mı?
Aynen öyle. Bakalım gidecek mi?
Sil, sil.
Sildim valla. Dur bakayım. Dur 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 dur.
Dinle dinle.
Ses gelmiyor. Dinle bakayım.
Dinleyeyim. Yok.
Vallahi gelmiyor. Dış ses bakalım mı? Hadi gel bakalım gel. Dış ses gitmiş görüyor musun?
Dila süper.
Bak başardık işte bu. Dış ses sence kendi evine mi gitti?
Aa, evine.
Bakalım mı?
Dila bakalım bence.
Hadi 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 hadi.
Hadi gel.
Yavaş yavaş yavaş.
Tamam Dila dur. Dikkat et. Açacak mısın Dila?
Açmam lazım, bakmamız lazım dış ses. Hazır mısın?
Talking Tom biz geliyoruz.
Evet. Aa.
Kızma bize. Aa!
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 Luna Park'ın toplamış gitmiş dış ses.
Aa! Hiçbir şey yok. Her şey gitmiş.
Vallahi burası bildiğin makineden harcamış.
Nasıl gitti bu?
O zaman biz başardık.
Aa! Başardık.
Çak. Sizi seviyoruz Dila Kent ailesi. Hoşçakalın.
Tutayım. Hep yürüyor. Ömer korkut. Kapat.
Ne?
Kapat.
Kumandayı gidiyor o zaman. Üçlü. O benim slime'ım. Sen bana kesin onu koltuğa açıp bana tutacaksın biliyorum. Kapat lan.
Zaten annem bir zaten çinin çiyamın alttaydı.
Slime'ımı çöpe at.
Zaten ben kendimin için çöpe attım. Annem de için. Çünkü benimki çok sert oldu. Ay! Ay! Ya baba ne çok mu?
Böyle bir görüntüye inanamayacaksınız. Ben inanmıyordum arkadaşlar. Ama gözlerimle görene kadar sanki bize bir şey söylemeye çalışıyor.
Koy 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 koy.
Evet bir şekilde göndermemiz lazım.
İyi akşamlar.
Haber.
Son dakika haberleriyle sizlerleyiz. Haber merkezimize ulaşan Siren Head görüntüleri etrafa korku saçtı.
Arkadaşlar şu anda tarihi bir ana şahitlik ediyoruz. Gerçekten evimizin arkasında Siren Head var. Şu anda inanılmaz bir görüntüsü var.
Ya şuna bak.
Siren Head'i ben inanmıyordum arkadaşlar. Ama gözlerimle görene kadar, şahit olana kadar böyle bir görüntüye inanamayacaksınız. Bütün gün canlı yayın yapacağım.
Dila, Dila çabuk gelecek gelecek Dila.
Dış ses dur, canlı yayındayım. Dur canlı yayındayım. Dur bekle.
Aa, buraya geldi daha çeti arkadaşlar.
Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi Siren Head'i size canlı canlı gösteriyorum şurada.
Kaza yapacağım. Po.
Arkadaşlar, arkadaşlar şu anda canlı yayına ara vermek durumundayım çünkü çok yaklaştık şu anda.
Korkuyorum.
Kafa.
Nereye götürüyorsun?
Fikrim var, yürü benim.
Dila tuvalete mi getirdin bizim? Bir fikrim var, bir fikrim var.
Saçmalama dış ses ya, yürü gir şuraya git. Göreceksin tuvaleti sen, gel.
Ne? Tuvalet, ha depo. Mükemmel fikrine bak.
Dış ses depo diye, depo diye gözükebilir ama aslında o bir depo değil.
Ha bir de dolu işte al.
O bir sığınak.
Ne sığınağı? Aa!
Gel benimle gel.
Bu ne öyle? Aa Bella.
Gel gel gel.
Aa!
İkimize yetecek kadar her şeyimiz var. Gel benimle gel.
Çekil, çekil, göremiyorum, geçemiyorum.
Gel dış ses gel gel.
Oh, oo, Dila bu ne?
Gel. İşte, işte benim kötü günler için, böyle kötü olaylar için.
Şaka mısın Dila sen? Bu nasıl bir sığınak? Çok güzel burası.
Harika değil mi? Dış ses bak, bizi burada hiç kimse bulamaz.
Yoo.
Her şeyimiz var. İstediğimiz kadar kalabiliriz.
Dila vallahi her şey varmış ya.
Arkadaşlar,
Şuradan
Bak, bak şimdi burada sakız makinemiz var.
siz de bir saatte yok mu?
Evet, oradan sakızını alabiliyorsun.
Oh çok iyiymiş ya.
Al sakızını bak. Her şeyimiz var.
Ama abone falan atmıyoruz.
Kameralarımız var. Biliyorsun uydu çekmiyor. Yani dışarıyla iletişimimiz yok ama bilgisayarımıza uyduya bağlı. Her şeyimiz var. Ne bu? Bu, bu ne biliyor musun? Eğer çok fazla gün kalmamız gerekirse diye buraya bir kumbara koydum. Her gün başına bir tane bozuk para atıyoruz.
Baya
Ne oldu?
İzleyeyim hadi.
Evet bak şimdi bugünün parası. Eğer bir gün burada böyle çok uzun kalırsak içindekileri sayacağız, tamam mı?
artık uzamıyorum. Bu mu?
Umarım çok uzun süre kalmayız
E benim o
Bu mu?
burada.
kadar param yok ki Dila.
Dış ses ya, bunu düşünmedim işte ya.
Bu mu?
Of, neyse artık.
Tamam da e burada yiyecek mi yiyecek yok mu? Hiçbir şey yok mu?
Bekle, onlar da bende.
Bu.
Bekle. Bak burada ne var biliyor musun? İstediğin kadar bakar mısın?
Oo, çok iyi.
Ya burada istediğin kadar çikolata, abur cubur her şey var.
Arkadaşlar şarjım bitiyor.
Bize yeter.
Bu kadar ne oluyorsunuz? Abone olun.
Nasıl biliyor musun? Bak şimdi.
Ben de bir tane üçlü giyeceğim.
Bak iletişim kurmamız için bir tane silahımız var. Bir tane e,
Tamam o bende kalsın.
Bu arada ben de paralı
şeyimiz var. Bir işe yarar diye koymuşum.
Onu niye
kıyafetler açık.
Ne bileyim ya, koymuşum işte.
koydun Dila ya?
Güneşten gözlerim şey olmasın diye.
Aa, aa, dur. Megafon, siren kafanın megafonu bu.
Megafonumuz var. Ya.
Yan tut, yan tut.
Bak dış ses.
Aa, iki tane var ondan.
Ona karşı gelebiliriz belki bununla.
Hmm.
Bir de bak telsizlerimiz var.
Aynen, başka?
Bir şey olursa biri sende kalacak, biri bende kodaklaşacağız, tamam mı?
Tamam. Tamam, başka?
Vallahi çok güzel şeylerimiz var.
Tamam.
Bak böyle.
Dila, Dila peki biz şimdi ne yapacağız ya?
Dış ses sana bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl nasıl öğreneceğiz nerede olduğunu?
Aa, bilmiyorum ama bir dakika.
Arkadaşlar abone oldunuz mu?
Bir saniye. Haberleri uyduya bağlanıp haberleri izleyelim.
Aa öyle mi?
Hadi gel. Evet hadi gel. Hadi gel.
Video bu kadardı. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
İyi akşamlar.
Ben
Haberleriyle sizlerleyiz.
ne olur abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Haber merkezimize ulaşan Siren Head görüntüleri etrafa korku saçtı.
Ben hırsız değilim onlardan.
Şu an için yetkililer